Ben de sizi bekliyordum. Ne haber?
Sen gel, ben sana haberleri anlatayım. Gel buraya.
Şimdi yandım, şimdi yandım. Ne yapacağım ben?
Was machst du denn? Ya bir dur!
Hülya gel. Uzaklaş arabadan hadi.
Hüseyin.
Siz içeri girin, birazdan geliyorum.
Kerim saçmalama, nereye gidiyorsun?
Abi!
Hüseyin, durdursana. Kerim oğlum.
Çekilin, çekilin. Arabanın kenarından çekilin hadi.
Kerim, ne yapıyorsun? Nereye götürüyorsun beni ya?
Tamam, bir şey yapamayız bu saatten sonra.
Oğlum gözünü seveyim ya, gidiyor bak.
Bekle. Hülya yavaş gel.
Anneciğim sakin tamam.
Nereden çıktı bu kadın şimdi?
Atıf abi.
Anneciğim sakin ol.
Çabuk, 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 çabuk.
Hüseyin.
Ya sana diyorum, nereye?
Cehenneme. Tek kelime edersen elimde kalırsın.
Atıf abi. Gözünü seveyim, dikkatli ol. Bir delilik yapmasın bu. Hem çok hasta hem de canı çok sıkkın. Tamam mı? Ah Kerim. Abi neredeler şu anda?
Bir ışımla hala gidiyor Hüseyin Bey. Arabayı devirmese bari. Tamam, arayacağım.
Kerim biraz yavaş. Bu kadar kızmana gerek yok. Ben kötü bir şey yapmıyorum. Ben sadece oğlumu çok kısa görmek...
Ben sana konuşabilirsin demedim.
Bayram abi de tam yok olacak zamanı buldu.
Görmek zorundaydım oğlumu. Ben bir ayda neler yaşıyorum sen biliyor musun?
Bana bak Filiz. Ne dedim ben sana? Doğurma dedim. Hadi doğurdun. Gittin sonra Hülya'ya sattın o çok istediğin bebeğini. Sana annelik yapman için bir şans daha verdim. Çocuğu sana getirdim. Sen ne yaptın? Tekrar kapıma bırakıp kaçtın. Şimdi ne yüzle karşıma geçiyorsun hala? Ne yüzle hala o çocuğu soruyorsun?
O çocuğu ben doğurdum. Bunu hiçbir şey değiştiremez. Evet, çok hata yaptım. Ama o benim oğlum.
Bak seni mahvederim Filiz. Bir ordu avukat tutarım. Çocuğunu sattığın için yıllarca içeride yatarsın. Sakın para koparmak için bana mağdur anne numaraları yapma. Sen çocuğunu bir kapının dibine bırakabilecek kadar aşağılık birisin. Para için bunu yapabilecek birisin.
Kerim dinle beni. Bunların hepsi Hülya'nın bir...
Ne dinlemesi ya? Ne dinlemesi? Bırak dinlemeyi. Bir daha karşıma çıkarsan, o çocuğa yüz metreden fazla yaklaşırsan sana acımam, anladın mı?
Kerim!
Ne oldu?
Beni tehdit etti. Bana hakaret etti. Sen haklıydın. Keşke, keşke çıkmasaydım karşısına. Keşke oğluma uzaktan bakıp gitseydim.
Haklı olduğumu söylemek için çok geç kaldım be Filiz. Yani bu kadar haklıyken bu kadar haksız duruma düşebilmek gerçekten çok büyük bir başarı ya. Sen o sivri zekalı Mahir'in aklına uyarsan olacağı bu işte.